Senin internet kötü herhalde yine.
Evet evet, geriden izliyordum zaten maçı.
Tahmin, tahminimce. Çok belli oldu çünkü.
Geriden izliyordum. Ben de bitmemişti hala ilk yarı.
<laughs> Abi sen harbi Çetin harbi söylediği gibi mağarada falan yaşıyorsun sen galiba ya.
Ondan sordum ya sana. Bitti mi diye. Ya oğlum, Bursa'nın en ortasındayım. En modern yerindeyim ya.
Nasıl bu kadar kötü bir internete sahip olabiliyorum bir sorgulasana bunu. Sen... Ses ses ses. Ses iyi sanırım. Hemen
Geliyor geliyor.
okey to. Tamam. Diğer Instagram'a falan atmaya gerek yok gibi ya, paylaştım zaten. Evet, hoş geldiniz. Selamlar getir, sefalar getirdiniz. Selamlar ne ya? <laughs> Güzel güzel bir ilk yarı oldu.
<laughs>
Allah'a şükür uzun süredir herhalde bir böyle keyifli ilk yarı bitirmiyorduk herhalde. En son ne zaman keyifli ilk yarı bitirdik? Rize maçı facia, Galatasaray maçı facia. Dünya kadar facia var yani. O yüzden ilk yarıyı böyle güzel bir şekilde bitirmek en nihayetinde hoşumuza gidiyor. Benim beklentimin bu şekilde olduğunu biliyorsunuz az çok. Maç analizi yapmıştık zaten. Maç analizinde de Kerem ve Nene'nin öne çıkabileceği bir karşılaşma olarak göstermiştim burayı. Ona doğru işaret etmiştim. Nene Dorgeles'in yaptığı asist, Kerem'in atmış olduğu gol kilidi açtı. Daha sonra gördükleri tuhaf bir kırmızı kart. Sence kırmızı kart mıydı bu arada? Tartışmalar hesabı da şey demiş.
Kırmızıydı canım. Önü bomboştu.
Tartışmalar da şey demiş. Hani pasın atıldığı yön biraz daha hani çizgiye yönelikti ya, tam böyle direkt kaleciyle birebir kalabileceği pozisyon değildi. O yüzden kırmızı değil falan demiş de bence de kırmızıydı.
Yani bence kırmızıydı ya.
Ama şey, oyuncunun biraz hatası yani, orada çekilmezdi yani, onu söylemek istiyorum. Böyle tam karşı karşıya kalsa orada çekilirdi de ya orada çekilmezdi, ben olsam bir stoper olsam çekmezdim ama o zaten oyuncunun, Heland'ın çok ağır olduğunu söylemiştim yani, dönmüyor, bel dönmüyor yani.
Dönmüyor zaten böyle.
O yüzden ben normal karşıladım. Hatta bizim yani işlememiz gereken bölgenin de o bölge olduğunu yine savunmada işaret etmiştim. Sence maçın yıldızı kim ilk yarının?
Vallahi ya iki gol atmış adamı söylemek lazım bence.
Ya bence yıldız değildi ya. İki gol attı da. <laughs> Yani tamam, iki golü bir dışarıda bırak. Hadi Kerem'in golünü de dışarıda.
Gol gol atan yıldızdır.
Tamam, üçünün de golünü dışarı bırak ya. Performans olarak maçın yıldızı kimdi?
Şunda ne bileyim.
Senin ses gidik bu arada.
Vallahi çok Arşi'yi de derim ben bu arada. Bence Arşi bu maç İyi oynuyor. Gidik mi?
Bence de Archie Brown bu arada. Yani bayağı iyiydi Archie Brown. Maça çok kötü başladı ilk 5 dakika. Sesin gidik bu arada. İlk 5 dakika Brown kötü başladı. Sonradan çok iyi toparladı. Geri kalan 40 dakika müthiş. Müthiş oynadı. Ya Talisca kötü değil. Bak hep söylüyorum ben bunu. Talisca kötü değil ama belirli noktalarda tatmin etmiyor maalesef ki. Hani nasıl diyeyim? Öyle şutlar deniyor ki ama Talisca da bu. Bunu da hep söylüyorum. Yani Talisca da bu, buna da yapacak bir şey yok. O yüzden bir şey diyemiyorum. Rotasyondan bir Talisca bize katkı sağlayabilir. Bizim özellikle İsmail'i stoperlerin arasına atışımız, İsmail stoperlerin arasına giremediğinde bugün Dorgeles Nene'yi biraz daha kanat bek kullanışımız bu maça bence olumlu yansıyan kısımların başında geliyor. Şunu da söyleyeyim. İlk yarıda en çok gözlemlediğim olaylardan birisi de şu oldu. Edson Alvarez oynamıyor. Edson Alvarez'in oynamaması toplu oyunda bize artı yazmış. Bunu söyleyeyim. Daha hızlı pas çeviriyoruz. Daha net kararlar alıyoruz. Daha iyi top kullanıyoruz. Ama topsuz oyundaki yerleşimimiz de yani rakibe 11'e 11 iken bayağı sıkıntılıydı. Yani rakip şu an 11'e 10 kaldı. Biraz da dağıldılar. Şöyle ifade etmek lazım. Sanırım Avrupa Ligi'nde 3 gol yemişlerdi. Biz de şu an Avrupa Ligi'nde çıkmış oldukları 5 karşılaşmanın toplam golünü yediler. Yani normalde 3 gol yemişlerdi. Bugün 6 oldu bizden.
Evet.
Bizim iyi hazırlandığımız, kırmızı kartında işimizi yaver götürdüğü bir maç oldu. Futbolun içinde var bunlar. Çekmeseymiş kardeşim, yapacak bir şey yok. Güzel bir maç oldu. Bizim psikolojik açıdan toparlanmamız için de kritikti. Çünkü son 3 maçımız beraberlikti belki.
Evet, ya kötü bir tablo vardı gerçekten en azından sonuç olarak. Ya oyun olarak bence o kadar kötü olmasa da sonuç olarak kötü bir yere doğru gidiyorduk. Ya böyle bol gollü bir galibiyet işimize çok yarayacaktı ki ilk devreden 3 farkı bulmamız önemli oldu. Ben bir de şey belirtmek istiyorum. Ben atak yönündeki topsuz oyunumuzu çok beğendim. Hani savunmada evet topsuz oyunda sıkıntılar vardı ama özellikle koşu frekansımız çok yüksekti. Kerem'i olsun, Enes'i olsun, Nesyri'si olsun.
Evet. Hücumdaki çok iyiydi zaten canım. Ben savunma aksiyonları bayağı...
Hı.
Mesela Fred ve İsmail hep aynı adama falan bastı böyle. Bir uyumsuzluk oldu.
Evet.
Çok çabuk düştü merkez. Mesafeli savunduk, kesemedik. Hani onlar biraz savunmadaki topsuz aksiyonlar biraz göze çarptı.
Evet evet.
Hızlıca süper chatlere bakayım. İyi yayınlar Berat'ım demiş. Ramazan abi teşekkür ediyorum. Ero Arat tata tata Talisca derim geçerim demiş. Vallahi iki pozisyonu da çok iyi bitirdi bu arada. Çok net yerlere bitirdi.
Evet evet, ikisi de güzeldi.
Brown'un kestiği ortada da mükemmel bir şut çıkardı. O da biraz şanssızlık diyelim. Ama şu pasları biraz daha net verebilir. Ya Talisca'da benim kızdığım kısım şu sadece. Şut denesin Talisca. Denemesin de hiçbir sıkıntı yok. Yani dilediğince şut denesin ama bir tane şutu var ya bu mesela çaprazdan yani 60 metre 50 metre falan mesafe var nerede.
Heh, stadın dışına gitti.
Abi onu yapma yani ya. O kadar da değil yani. Tamam şut dene, önün açıksa dene. İşte gerek belki arkadaşına pas da verme orada. Onu da anlarım yani. Onu da biraz anlamlandırabilirim ama Ya onu yapma yani ya. Onu yapma sadece. Onu istiyorum. Yoksa sıkıntı yok yani. Tabii ki Talisca gibi bir oyuncu şut deneyecek. Talisca'nın şut denemesinden kim rahatsız olabilir? Sadece mantıklı şutlar <laughs> deneyelim. Yoksa sıkıntımız Talisca'nın şut denemesi değil. Özcan abilerim seviliyorsunuz demiş. Teşekkür ederim kardeşime. Çok sağ olsun. Şut İstanbul semalarında yazmış Onur Efe'de. Fred koşuları görse bile ara pas denemiyor. Nedeni ne, özgüvensiz falan mı? Biz bu konularda biraz daha tereddütlü davranıyoruz ya. Son nasıl diyeyim? 5-6 maçtır falan böyle.
Evet ya, bir tutukluk var.
Yani denemiyoruz o koşuları. Galatasaray maçında da demiştim ben bunu. Hiçbir şekilde o riski alan oyuncu yok. O yüzden bence devre arasında bir tane böyle o riski alacak kafadan kırık bir oyuncu lazım bize. Kafadan kırık derken özgüven anlamında yani. O pası deneyecek oyuncu lazım. Ben o riski alırım kardeşim, siz denemeyin.
Evet. Ya o pası atacağına emin olması lazım ayağından çıkarken.
Aynen. Ya Asensio bile bazen onu denemiyor. O da tuhaf geliyor bana. Yani Asensio'dan beklersin onu, o bile denemiyor bazen.
Evet evet.
Bu nasıl zemin ya? Patates tarlasından hallice. Ben son maçlarını izlediğimde bu kadar kötü değildi zemini bu arada. Demek ki 10-12 gündür 10-12 gündür demek ki dediğin gibi biraz kötü bir hava vardı.
Bir yağmur olmuş galiba, yağış olmuş. Ondan da olabilir.
Ondan dolayıdır. Nesyri'nin son maçı mı şimdi? Vallahi Allah kerim. Belli olmaz bu işler. Kimse hakkında net konuşmamak lazım. Ama iki taraf da ayrılmak istiyor şu an. Terse top atan hiç oyuncumuz yok abi, anlamıyorum. Brown bomboş atmıyor kimse. Ben zaten Brown'u %100 verimlilikte hiçbir zaman kullanabildiğimizi düşünmüyorum Tedesco'nun gelişiyle birlikte. Bu maçı en azından %70, %80 falan kullandık. Yani en azından %70, %80'i gördük yani.
Evet evet. O üçüncü bölgedeki koşular falan yani toplu topsuz müthişti ya Brown.
Şeyi soracağım, senin fikrini merak ediyorum. Ön direğe kesti ya iki pozisyonda. Sence hatalı mıydı?
Hı hı. Yo, bence yani anlaşılabilir tercihlerdi.
Bence biraz o, hani takımın Brown'un nereye çıkaracağını bilmemesinden kaynaklı onu pozisyona çeviremedik. Yoksa Brown'un tercihi değil de biraz daha bizim takımın Brown'un ne yapacağını bilmesi bize o pozisyonlarda katkı sağlayabilir. Çünkü bilerek yapıyor. Brown'u incelediğimizde anlatmıştık burada size. Gent döneminde de hep ön direğe kesiyordu bu topları veya dışarıya doğru çeviriyordu. O iki pozisyonda da dışarıda opsiyon yoktu yanlış hatırlamıyorsam. En yakın opsiyon ön direkteydi. Bir de Brown'u tanımlayan şey bence yerden sert ortalar. Mesela çoğu zaman, yani şimdi bir tane asist yaptı o şekilde ama yani çoğu zaman hep yerden dener Brown.
Evet.
Havadan kaldırdığı böyle nadir görülür. Ya bu paslar onun aslında şey pası, imza paslarından birisi. Biz tam olarak bilmiyoruz yani takım olarak bilmiyoruz. Bundan bahsediyorum.
Evet. Ki bence bir tanesinde iyi yerleşmiştik de
Ah be Berke, yine internet.
sonra.
Yine internet. Ah, garibim. Bursa'nın göbeğinde, Avrupa'nın orta yerinde.
Evet.
Kemankeş, Berat selamlar, işten dolayı gelemiyorum ama <laughs> iyi yayınlar, seviliyorsunuz demiş.
<laughs> Avrupa'da mı?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Haydar oynayabilir. Nene övün az. Vallahi Nene de iyiydi. Ben Nene'yi beğeniyorum zaten. Nene biraz kanat bek gibi oynadı bu maç.
Notlarımı almışım buraya bak. Herkesin rolü doğru yazmışım. Biraz daha dar savunmalıyız yazmışım. Nene Dorgeles'in savunma katkısı inanılmaz yazmışım. Çizgiye basarak acayip savunuyordu. Bir de bir pozisyonda ön direkte öyle bir top çıkardı ki. Ya çok şey böyle nasıl diyeyim. Acayip iyi niyetli bir oyuncu Dorgeles Nene ve benim bu iyi niyeti çok hoşuma gidiyor Dorgeles Nene'nin. Sahanın içerisindeki asi ruh denir ya böyle, mesela Tuncay Şanlı'da görürdük hep. Belki Tuncay Şanlı kadar yetenekli bir oyuncu değil ama yani o asi ruhu görmek bence çevresindeki oyuncuları da böyle coşturuyordur. Şu an coşturmasa bile Dorgeles Nene bu takımda biraz daha statü sahibi olduğunda, bahsettiğim kısım şu, 2 senelik 3 senelik bir oyuncu olduğunda Dorgeles Nene'nin o enerjisi takımdaki diğer oyuncuları da yükseltecektir. Mert Müldür'ü de beğendim bu arada, bak onu da söyleyeyim. Yani gerçekten Mert Müldür'ü de beğendim. Çok iyi maç çıkardı. İlk goldeki Mert Müldür'ün yıkılmayışı, ilk goldeki yıkılmayışı ve yıkılmadan devam edişi bu arada çok değerliydi.
Ya, o da biraz kötü girdi de sonra toparladı.
Yani yıkılmadan o pozisyonda devam etmesi golü getiren ana faktörlerden birisi oldu. Çünkü bizde bunu çok yapan var yani. Bırakan oyuncular çok var. Bırakmaması benim için değerliydi. Haydar girebilir. Haydar hakkında kısa bilgi vereyim. Sol kanatta oynuyor Haydar genel anlamda. Altyapıda forvet arkası falan da kullanıyorlardı ama bence girerse sol kanada girer. Ama ben olsam Kerem'i çıkartmazdım bu maç. Bilmiyorum nasıl yapar. Belki de Dorgeles'ten de yerini alabilir. Haydar iyi dribbling yapabilen, dikine gidebilen güçlü bir oyuncu. Girerse eğer onun da o driblinglerine müsaade etmeliyiz. Biraz böyle özgüvenli oynasın. En azından maç 3-0 olmuş. Ondan o şeyi görelim yani. Yetenekleri bir izletmesine müsaade edelim. Sağ kenara alalım onu. Sağ kenarda göstersin bakalım. Dikine gitsin, hem belki Nesyri'ye keser. Bir asist falan yapar. Yani düz ayak oynasın. Ters ayak oynamasın. <laughs> Ters ayakta Kerem kalsın. Devam etsin diye ben en azından düşünüyorum. Ama hoca bence Kerem'i de çıkartır. Oğuz yedekte değil mi? Oğuz'u alır. Onun dışında zaten çok da opsiyonumuz yok gibi yani.
Ne,
Edson'u almaz. Szymański'yi almaz. Bakıyorum. Levent'i belki. Belki yani. O da işte Brown'un kartı var diye devre arası almasa bile 60-70 gibi alır diye düşünüyorum. Karta dikkat etmemiz lazım. Kart yemeyelim. 11'e 10, 11'e 10 bitirelim. Güzel. Devam edelim. Yago Tweet. Bakalım neymiş Yago Tweet. Merak ettim, öyle bir yazdınız ki. Ya oğlum Dinamo Zagreb. <laughs> Ben de bir şey var sandım. <laughs> Dinamo Zagreb Dominik Livakovic'i kadrosuna katmak için girişmelere başlamış.
Ne olmuş?
Ya dünyanın en doğal akıbeti herhalde bu. Ya bana Livakovic için bir takım söyle deseniz Dinamo Zagreb derdim yani. Diğer türlüsü çok zor şey için, Livakovic için. Başka yerde barınması çok zor Livakovic'in.
Priv'in son kısmı 67. Aynı kullanıcı adı sonu 67. Eski hesaptan olanlar istek atabilir ama Fenerbahçeli olanları alıyorum sadece. Siz de profilinize bir zahmet Fenerbahçe olduğunuzu belirten bir ibare koyun. Ne bileyim, biyografiye yazın, profile koyun, kapağa koyun. Hiçbir şey koymuyorsunuz. Sonra beni almadın diyorsunuz. Yani benim hatam değil. Söylüyorum ben size. Burada üçüncü söyleyişim herhalde, değil mi Berke? Üçüncü söyleyişim yani.
Evet evet.
Abi Fenerbahçe ile alakalı bir şey koyun. Zor bir şey. Beni koyun <laughs> demiyorum size. Fenerbahçe'yi koyun ya. Oturup da Berat Kunt yazın demiyorum. Fenerbahçe koyun yani. Öpüyorum sizi, maç sonunda görüşmek üzere. Ağzına sağlık Berke. Maç sonunda burada galibiyetle birlikte umarım karşınızda oluruz.
Eyvallah.
Öyle diyeyim. Görüşmek üzere.
İyi seyirler.